Bu işler o varlıkların namazıdır, değil mi? Namazdır. Onlar bu işleri yapıyorlarsa yaratıcılarına, evet Cenab-ı Hakk'a itaat ediyorlar demektir. Değil mi? İtaat nedir? İtaat ise ibadettir. Misalleri burada çoğaltabiliriz. Çoğalabilir yani. Misalleri burada çoğal. Kısaca boşuna yaratılmış hiçbir şey yoktur kainatta. Hiçbir şey. Her varlığın önemli bir vazifesi vardır ve o vazife o varlığın ibadetidir, namazıdır. İş gören birisine siz başıboş serserisiniz deseniz onu incitmiş, hakkını yemiş olmaz mısınız? İşte namaz kılmayan bir insan namazsızlığı ile iş görendir, değil mi? Namazsızlığı ile iş görendir. Halbuki dünyada böyle çalışılmaması lazım. Maddi ve manevi olması lazım. Maddi ve manevi kazançlar sağlanması lazım. Hakka tecavüz etmiş olmak. Yani bütün yaratılan bu kainata hakkına girmiş olursun ya. Onlar ibadet ediyorsa sen etmiyorsan hele hele kul hakkı zaten.